Gelinlik kıyafeti giymenin dini hükmü nedir diye bir soru var hocam.
Evet. Gelinlik kıyafet esasında Avrupa'dan bize geçmiş bir kıyafet biliyorsunuz. Bu kıyafet tesettüre eğer uygunsa, vücudu göstermiyorsa, ya insan avret yerlerini, el, yüz, ayak dışındaki yerlerde herhangi bir yer göstermiyorsa, tesettüre uygunsa gelinlik kıyafet giyilebilir. Fakat Hristiyanlara özenerek veya gayrimüslimlere özenerek ölçülere riayet etmeden avret yerlerinin açık olduğu bir pozisyonda kıyafet, gelin kıyafet ve diğer kıyafetler de uygun değil dine.
Kimisi şöyle düşünebilir ya işte ömürde bir kez en mutlu olduğu dönemde ve demde böyle bir şey yapması da çok fazla görülmemeli falan diye düşünebilir ama burada dinin tabii ortaya koyduğu ölçüyü paylaşmak adına biz bunları söylüyoruz. Yine dileyen istediği gibi tercihte bulunabilir.
Müslümanlığımız her an Müslüman pozisyonda olması lazım. Düğünde, bayramda farklı, özel günde farklı, şu günde bu günde farklı değil. Hassasiyetimiz varsa o hassasiyetimiz her şeyde devam etmesi lazım.
Dini kendimize değil de biz kendimizi dine uydurmalıyız.